Hadi yanıma gelin. Hepiniz gelin. Gel. Gel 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 yanıma gelin yanıma. Gel. Hadi gelin yanıma. Yanıma gelin. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel gel gel. Gel. Şunun güzelliğine bakın bakın. Gel gel gel. Buraya gel buraya. Gel güzelliğini görsünler. Gel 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 şirinliğini görsünler. Gel. Gel şirinliğini görsün. Gel. Gel. Gel şirinliğini görsünler tatlım gel. Gel. Gel gel gel. Heh. Kameraya bak. Heh. Gözlerini görsünler gel. Hayır sen de sen de salma ona. Gel buraya. Gel buraya. Karışma minnoşa. Gel. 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 Ne var? Gel. Gel. Gel gel gel. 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 <laughs> Gel gel. Gel gel gel. Hadi gel. Gel gel. Hayır. Gel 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 sen bana gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Sen yanıma gel. Ne istiyorsun bundan? Ne istiyorsun senden fıstığım? Ha? Ne istiyorsun senden? Ha? Seninle kavga mı etmek istiyor yoksa? Ha? Ne istiyorsun sen? Ha? Gel gel gel. <coughs> Gel sen yanıma gel gel. Yanıma gel sen. Gel yanıma. Yanıma gel sen yanıma. Kaç ondan gel buraya gel. Yanıma gel. Yanıma gel. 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 Pis, pis, gel gel gel. Gel bana gel gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Karışma. Karışma. Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam. Tamam kızarım ben ona. Git. Git. Gel. Tamam. Gel. Hayır gel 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 gel. Karışamaz o sana. Gel ben varım gel. Gel yanıma gel. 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 <laughs> Gel. Gel seni rahatsız mı ediyor gel. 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 Tamam. Tamam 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 gel. Şşt. Tamam. Tamam hadi burada bitirelim. Bak bir tanesi de buraya sığınmış. Hayır. Ya sen ne istiyorsun arkadaş ya? Allah Allah. Bu senden ne istiyor kuzum? Yanına oturabilir miyim? Dur yanına oturacağım. Ha. Tamam. Sen de kucağıma gel hadi. Hadi gel. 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 Tamam. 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 Sen de bunu mu rahatsız ediyorsun ha? Bana bak bana. Gel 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 gel. Pis, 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 pis. Gel gel yanıma gel gel. Gel o seni rahat bırakmayacak gel. Gel. Hadi gel. Gelin ben sizi korurum gelin. Ben sizi korurum gelin. Gel sen de yanıma gel. Gel. Gel yanıma. Hop gel bir daha görsünler güzelliğini gel. Buraya bak. Buraya bak sen de. Sen de buraya bak. Tamam. Kestane şekerlerim benim.